Araçlarınızın motorları için en önemli unsurlardan biri kullanılan motor yağıdır. Doğru yağ seçimi motorun ömrünü uzatarak performansını doğrudan etkiler. Orijinal olmayan ürünler motorun aşınmasına ve tamiri mümkün olmayan hasarlara sebep olur. Bu nedenle mobil yağlarımızda hem yüksek güvenlikli hem de kullanıcı deneyimini geliştiren yenilikçi RPL kapak teknolojisini sunuyoruz. Son teknoloji kapak sistemiyle sıkı korumalı bu mühür üzerindeki Mobil logosu orijinalliği belirtir. Yağ değişimi sırasında herhangi bir ek alete ihtiyaç duymadan hızlı ve kolay bir şekilde açılır ve bir kez koparılan Mobil logolu mühürlü kısım tekrar kullanılamaz. Böylece yeniden dolum engellenir. Üründe kalan kısım kapak kapanıp açıldığında oluşabilen sızıntıyı önler. Yenilikçi kapak tasarımı sayesinde yağ dökümünü damlatmadan sağlar. Bu sağlam ve dayanıklı kapaklar orijinal yağlarımızı taklitlerinden ayrıştırmaya, bu sayede yağımızın kalitesini ve performansını korumaya yardımcı olur. Sahte yağ satışlarının arttığı bu dönemde biz gerekli önlemler alarak durmadan çalışıyoruz. Siz de bu sorundan kaçınmak için yağlarımızı yetkili mobil satış noktalarından alabilir, yağ değişimlerinizi Mobil bir center'larda gerçekleştirebilirsiniz. İnternet alışverişleriniz için online yetkili satıcımızdan sipariş verebilirsiniz. Ürünlerimizi güvenilir satış noktalarından satın almak için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.